seksen küsür milyon insan var. sekiz milyon insan aktif kumar oynuyor mu sence?
sekiz milyon. otuz sekiz milyon diyelim buna.
Bugün yirmi milyon insanın kumar oynadığını söyleyelim en az. Ki ben de öyle bir şey duydum yani bir yirmi milyon üstünde.
Bizim zamanımızda Türkiye'de kumarhaneler açıkken kumar bir ise bugün on bir, yirmi bir, otuz bir, bin bir. Neden? Çünkü kumarhane sayısı Türkiye'de kapandığında yüz yirmi idi. Bugün illegal kumarhaneler kaç yüz tane bilmiyorum. Onu polis söylesin. Ama kumara ulaşmak için artık kumarhaneye ihtiyacın yok. Bana gelen yazılar, mesajlar çocuklar on yaşında, on beş yaşında, on yedi yaşında, kırk yaşında, elli yaşında kumar öyle bir penetre olmuş ki pazarlama diliyle söyleyeyim. Herkesin cebinde telefonu olan herkesin bir kumarhanesi var potansiyel. Ve ben abi işi gücü bıraktım. Diğer hikayelerin hepsini pas geçtim. Oturdum, kumar nedir? Kumarı neden oynar insanlar? Ve bu kumarda sonunuz ne oluru anlattım. Çünkü bu işin sonu kötü. Yani kumar paranızı alır abi. Bitmez. Paranı aldı kumar, bitmez. Borç alırsın. Kimden alırsın? Ailenden alırsın. Yine bitmez. Ailen biter, eşinden, dostundan, arkadaşından alırsın. Yine bitmez. Bütün kaynaklarını tüketirsin. Bu sefer sağlığından vermeye başlarsın. İşte kumar önce sağlığını alır, bazı durumlarda da canını alır abi. Kumarın gideceği son nokta canındır abi.